Ardından dijital oyun platformu Roblox'a da erişim engeli getirildi. Nedeni ise çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması. Yasağı duyan çocuklar adeta karalar bağladı. Uzmanlarsa Roblox ve benzeri platformların tehlikelerine dikkat çekti, aileleri uyardı.
Roblox oynuyor muydun?
Daha önce oynuyordum ama bıraktım, oynamıyorum.
Ali abartma. Ali sen bırak, halledebilirim.
Çok yanlış içerikleri sahipmiş. Onları gördük.
Nasıl bir oyun?
Korkunç korku oyunu gibi. O yüzden bazı çocukları korkutuyor.
Hüngür hüngür ağladılar. Karara inanamadılar.
Roblox'u vallahi billahi kapatmışlar. Anamın babamın üzerine yemin ederim ha. Bakacaklar. Gitti giderim Roblox.
Popüler oyun platformu Roblox kapatıldı. Çocuklar karalar bağladı.
Aslında Adana'da bir ailenin şikayeti üzerine bakanlık bir inceleme başlatıyor.
Erişim engeli kararı Adana 6. Sulh Ceza Hakimliğinden çıktı. Adalet Bakanı'ndan çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırıyordu açıklaması geldi.
Oyun içeriğinde çok fazla cinsel istismar ve eşcinselliği özendirici sanal partiler düzenlendiği bakanlık tarafından tespit edilmiştir.
Oyuna giremediğini gören çocuklar hüngür hüngür ağlamaya